Arkadaşlar, bugün sizle, sizlere köydeki gizemli olan şeyleri göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle uçuyorum. Arkadaşlar böyle gidiyoruz ve arkadaşlar buraya gel, buraya gelin. Böyle olan üst kısmı böyle olan yere gelin. Tamam. Heh, geldiniz, tamam mı? Sonra e, tam bu bloğun önünden iki blok kırın. Bakın burada ne var. Şimdi ben bunları alacağım. Alıyorum. Şunu da al. Bakın arkadaşlar. Bakın. Yani böyle bir şey var. Sonra arkadaşlar burası var ya, burası köyde. Buradan da iki kat kırın. İki kat kırın. Şunu kır. Hı. Bakın. Bakın. İçecekler falan. Neler koymuşlar buraya. Sonra arkadaşlar gire, girelim iç, evin içine. Buraya gelin. Burası var ya, bu kısım. Bu kısımdan üç kat kırın. Yine bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlar burada bir sandık var. Bunu kırın. İçinden neler neler çıkıyor. Sonra arkadaşlar burası var ya. Tam da burası. Heh. Ben bir blok alayım. Buradaki lavı söndürmem lazım çünkü. Buradaki lavı söndüreyim. Buradan üç tane blok, e, iki tane blok kırın. bir, iki. Bakın. Bakın, bakın. Köylüler neler saklıyor bu buralarda. Şimdi buraya geçiyoruz. Dışarı çıkalım. Şimdi bu eve geçiyoruz. Bu eve. Arkadaşlar burada bir tuzak var. Bakın. Burada bir tuzak var. Gördünüz mü? Burada tam olarak bir tuzak var söylediğim gibi. Şimdi buradan çıkıyorum.
Ha, çıktım. Tamam mı? Evet, bakın burası ne hale geldim. Şimdi arkadaşlar sırada buraya geliyorum. Bakın tam şu kısım var ya. Buradan iki blok kırıyoruz. İçinden ne çıktı? Kıyafet, zırh çıktı yani. Şimdi arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım.